Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bir kadınlardan konuşuyoruz, bir bakımdan konuşuyoruz. Karışık biliyorsunuz e, YouTube'da. Şimdi arkadaşlar pirinci aldım. Normal sıcak suyla, soğuk su da olur arkadaşlar. beş dakika falan bekletin. E, zaten suyundan anlarsınız. Gördüğünüz gibi biraz beyaz oluyor. Şimdi bunu saçlarımıza yaparsak eğer yumuşaklaştırıyor. Aynı zamanda parlatıyor. Aynı zamanda saçlarınızı çok çabuk uzatıyor. Tabii Restorex şampuanla bunu kombine edebilirsiniz. Onun dışında cildimizi yumuşatıyor. Lekeleri, güneş lekelerini oldukça açıyor. Arbutin leke kremi biliyorsunuz. Şey, leke serumu var bir de. En iyi gelen serum. Oyken doğal olarak yapacağınız şey bence her gün cildinize baştan aşağı vücudunuza da bu e, pirinç suyunu yapın. Çünkü e, tabii ovarak, uzun süre ovarak. Yani baştan aşağı dökün suyu. Daha sonra ovalayın iyice her yerinizde, bütün alanlarda. Çünkü e, zamanla ne olacak? Omuzlarınızda, sırtınızda, ondan sonra ellerinizde, yüzünüzde bu e, güneş lekeleri oluşacak. İster istemez yaşlılık geldikçe yavaş yavaş. E, o yüzden yüzümüze de yapıyoruz. Yüzümüzü ne yapıyor? E, yumuşatıyor. Aynı zamanda lekeleri açıyor. Diğer videoda görüşmek üzere.